Merhaba, size Jolly Tur'la yaptığımız Balkan turunun e, içindeki ayrıntıları açıklamak istiyorum. Öncelikle bulunduğum şehirden İzmir Havaalanı'na geldim. Orada Pegasus kontuarları önünde toplandık. Jolly Tur yetkilisi daha sonra geldi ve yanında onların üzerinden yapılan sigorta kağıtlarını ve gezi programını e, kişilere dağıtımını gerçekleştirdiler. Check-in zamanı gelince herkes kontuarlara gidip e, orada check-in işlemlerini yaptırdı. Daha sonra pasaport kontrolü ve uçağa geçiş yapıldı. Üsküp Havalanı'na varıldı. Orada pasaport kontrolünden sonra Jolly Tur rehberleri bizleri çıkış kapısında karşıladılar. Onlarla buluştuk ve otobüslere geçtik. Hep beraber Üsküp Oteli'ne vardık, yerleştik. Kahvaltı sonrasında Üsküp'te bir panoramik tur yaptık ve çarşıda kısa bir geziyi rehberimizin bilgilendirmeleri oldu. O bize döviz bürolarını gösterdi, kafeleri ve, ve benzeri diğer yerleri gö- gösterdi. Orada ilk döviz e, bozdurma işini yaptık. Serbest e, zamanda çay kahve e, mekanlarında biraz zaman geçirip çay kahve ve benzeri işler yaptık. Tüm bunlardan sonra müze önünde tekrar otobüsümüzü beklemeye koyulduk. Otobüs geldi. Otobüse e, Kalkandelen yani Titova'ya doğru yola çıktık. Orada bir camide kısa bir mola verdik. Su iç, su ihtiyaç ya da tuvalet molası e, olarak gerçekleştirdi, gerçekleşti bu işlemler. Yola tekrar koyulduk. Yolda güzel bir mekanda mola verdik. Burada pişi vardı. Yoğurt, bira keyfi yaptık. Oradan sonra da Manastır'a doğru yola devam ettik. Manastır'da gene şehir içinde küçük kısa parkta ve çarşıda kısa bir yürüyüş yaptık. Atatürk'ün okuluna gittik. Oraya giriş iki euroydu. Askeri kart olanlara ücretsiz olarak e, müzeyi gezdik. Orada Makedon tarihiyle alakalı halk e, eserleriyle ilgili bir başka müze de vardı. Orayı da o sırada kısa bir gezi yapmış olduk. Sonra tekrar otobüslere bindik. Otobüslerle Ohrid'e hareket ettik. Ohrid'de e, otelimize girdik. Akşam yemeği başladı. Akşam yemeğini yedik. Akşam yemeğin sırasında ve ertesinde güzel bir e, halk oyunları gösterisi izledik. Akşam bunlardan sonra çıktık, birazcık dolaştık. Kısa turlar yaptık. Bir markete uğradık. Oradan gerekli su alışverişimizi vesaire yaptık. Ertesi gün sabah kahvaltı sonrasında Ohrid'e tekne turu için gittik. Birkaç tekne kiraladık. Her birine yaklaşık on bir kişi oturdu. Sanırım dört tekne oluyor.
E, pürüzsüz bir deniz şey göl yüzeyinde e, teknelerimizde böyle bir yarım saat süren sanırım bir tur yaptık. Güzel, keyifliydi. Ohrid'i dışarıdan e, göl, göl üzerinden görme imkanı elde ettik. Ohrid'e baktık. E, güzel e, çeşitli kiliseler, yeşillikler vesaire onları görmüş olduk. Ee, sonra tekne turu bitince tekrar e, kıyıya geldik. Kıyıda bize yerel, lokal rehber karşıladı. O lokal rehber de bize Ohrid'i gezdirmeye başladı. Sokaklar, önemli alanlar, önemli binalar ve benzeri şeyleri bu lokal e, rehber bize anlattı. Orada bir tarihi kilise, ondan sonra bir e, küçük bir tiyatro alanı, orada konserlerin yapıldığını bahsedildi. Onlar da bittikten sonra aşağı tekrar indik. Orada inci alışveriş için dükkanlara gidildi. Kadınlar bol bol inci alışveriş yapmak için dükkana yığıldılar. Dükkanda da demleme çay vardı. O da bizim istifade etmemizi sağlandı. Onu değerlendirdik. Çarşıdaki dükkanlarda kısa bir öğle yemeği molası verildi. kırk beş dakikamız kalmıştı otobüse toplanmaya. En hızlı olarak neyin yapılabileceğini sorduğumuzda e, dükkan sahibi bize tavuk önerdi. Tavuklar zaten pişiyordu, çev- çevirme halindelerdi. E, onu talep ettik. Garsonun yavaş olması, iş, siparişlerin geç alınması vesaire. Bizde panik havası oluştu. Bir an evvel nasıl e, bunları elde ederiz diye düşünürken e, dükkan sahibi daha erken gelseydiniz Müslüman sabırlı olur vesaire e, tatlı sert üslubuyla karşılaştık. Fakat bir tavuğun oradan alınması, ikiye bölünmesi, yanına patates ve çeşitli salataların konması çok zor bir işlem değildi. Ama neyse ki olay çok büyümeden hızlıca bir şekilde biz de yemeğimizi yiyip ödeyip oradan ayrıldık. Yarım tavuk bedeli iki yüz Makedon dinarı, yaklaşık yirmi T L'ydi. Oradan otobüse binip Saint Naum gezimize başladık. Saint Naum çok sakin, yemyeşil bir ortamdı. Ee, oraları görmüş olduk. Ee, ufak bir akarsu vardı. Akarsu üzerinde tekneler vardı. Teknelerle de su kaynaklarını gezdire, gezdiriyorlardı. Onlara e, bakılabilirdi. Ya, yanda plaj vardı. Arkada dükkanlar. Oralarda zaman geçirdik. Tavus kuşları vardı Saint Naum Kilisesi'nin, pardon manastırında. Bir tane de beyaz albino tavus kuşu vardı. Onu da gördük. Daha sonra e, tekrar otelimize dönüyoruz. Akşam yemeği otelimizi aldıktan sonra yan tarafta bulunan diğer otelde de bir e, müzikli eğlence programının olduğu bize söylenmişti ve oraya geçtik. Orada Makedon ezgileriyle çeşitli şarkılar ve klasikleşmiş olarak damat halayı yapıldı.
İkinci gün otelimizden ayrıldık kahvaltıdan sonra. E, Makedon Arnavutluk sınır geçişi için e, yola koyulduk. Sınır geçişi sonrasında verilen molada tuvalet ve su ihtiyacı karşılandı. Oradan da Tiran'a hareket edildi. Tiran şehir merkezine yaklaşırken sağda büyük bir alışveriş merkezi görüldü. Ancak onun henüz tamamlanmadığı bilgisi alındı. Oradan vazgeçildi. Ertesi tarafa dönüp orada bir A V M gördük. A V M'de fast food kapı, kapı, katının olup olmadığını ben kapıdaki görevliye sordum. Olduğu yanıtını alınca hep beraber üst kata çıktık. Girişte exchange vardı. Orada ben e, ufak bir döviz bozdu, bozdurdum. Yaklaşık beş euro bozdurup e, beş yüz doksan e, leke sanırım elde ettim. Onunla beraber üst kata çıktık. Üst katta bir pizzacı gördük. Pizzacıda elimdeki olan paraya göre dedim ki ben bir paraşüt pizza yiyeyim. Onu e, sipariş ettim. Bunun değeri de beş yüz seksen lekeydi. Yaklaşık beş euro gibi bir değeri vardı. E, şimdi bir kutu kola tercih etti. Ona da iki euro dediler. Onu da e, aldıktan sonra öğlen yemeğini burada halletmiş olduk. E, sonrasında bir bize tarif edilen güzel bir mekanda treliçe tatlısının olduğu söylenildi. Oraya eşim orada bir macchiato içti. Onun değeri de yüz lekeydi. Yaklaşık bir euro gibi değeri var. Otobüs ile de İşkodra otelim, e, İşko, otobüs ile İşkodra'daki otelimize hareket ettik. Otelimiz meydanda, çok güzel bir e, mekanda bulunuyordu. Hemen e, otele e, eşyalarımızı bıraktıktan sonra kısa bir tura çıktık. Burada bir Japon halk oyunları ekibine rastladım. Ekip e, şehirde kısalıklarla gösteriler yapıyordu. Gezerken birkaç kez bunlara rast geldik. Market alışverişimizi yaptık. Biraz market turumu yaptım. Birkaç mağaza daha geçip gezip e, otelde güzel bir fix menü yemeğimizi yedik. Izgara tavuk, e, salata vardı. Roof bar'a çıktıktan sonra biraz manzara izledik. Biraz dinlendik. Otelin çevresinde bir kilise var, bir cami var. Sanırım kiliselerden biri Ortodoks, biri Katolik. Otelin e, arka bahçesinde bulunan kilise sabah altı otuzda müthiş bir çan sesleriyle bizi uyandırdı. Demek ki böyle bir sistemleri var. Kahvaltı kalabalıktı ama yiyecek bir şeyler bulabildik. Gezinin bu parçasında kahvaltıdan sonra sınır geçişimiz için hazırlık yaptık. Arnavutluk Karadağ geçişi sınırını yaptık. Sınırda bu geçişi yaptık. Sınırdan sonra bir kısa mola verildi. Burada kahve ve, ve tuvalet molası ve market molası yapıldı. Buradan hareket edildi. Bar e, limanına varıldı. Burası e, yerel halkın e, deniz ihtiyaçlarını kullanmak, kullandığı Budva ve Kotor kadar çok pahalı olmayan güzel bir e, şehirdi. Fiyatlar daha makuldü. Buradan geçtik. Daha sonra Budva'ya geldik. Budva'da Sveti Stefan e, civarında manzaralı güzel fotoğrafları çektik. E, şehri, şehirde bir tur attık. Ş-, turu e, gerçekleştirdik. Şehir içindeki e, bazı tarihi mekanları gezdik. Buradan çıktık. Kotor'a geldik. Kotor'da ara, oto, otobüsümüzü park ettikten sonra biraz yürüyüşle Kotor'daki kaleye e, vardık. Burada bir gene bir e, kısa tur attık. Burada işte kahve ve benzeri molalarımızı gerçekleştirdik. Daha sonra <clears throat> e, Bos, e, Karadağ'dan gecelemedik tabii ki. Karadağ ile Bosna sınırını geçişini yapıp Trebenje'deki otelimize geçtik. Trebenje'deki otelimiz e, şehir hastanesinin yakınlarında bulunuyor. Şehir merkezi civarında olduğu için e, akşam yemeğinde sonra da bir gezelim dedik. Akşam yemeğinde e, nehir de çok yakın olduğu için güzel bir gezi yapmayı düşündük. Hı. Akşam yemeğinde otelimizde verilen yemek e, alabalık, yanında patates ve e, muz idi. Bunları TripAdvisor'da birçok kişi e, olumsuz olarak belirtmiş fakat e, yenebilir ve ortalama düzeyde bir yiyecekti. Akşam üzeri çıkış, e, otelden çıktık. Biraz arkadaşlarla beraber park ve çevredeki kafelere falan e, yürüyüş yaptık. Güzel bir şehir, e, uygun, keyifli bir şehir. Fakat Sırpların e, bize bakış açıları biraz e, ters geldi bana, olumsuz olarak geldi ama biz gene güzel bir gezimizi yaptık. Ulu ağaçların olduğu, çok güzel parkların olduğu güzel bir şehir Trebenje Bosna Hersek içinde. Bosna Hersek'in Sırp Cumhuriyeti kısmı oluyor. Bosna Hersek en az üç idari kısma ayrılmış. Bosna Hersek'in kendi bölgesi iki, iki parça kuzey ve güney doğu kısmında Sırp Cumhuriyeti, yani Sırbistan değil, ayrıca bir Sırp Cumhuriyeti. Bir de on iki kilometre karelik sanırım Birleşmiş Milletler gözetiminde olan bir bölge var. Orayı görmedik. Köprüden geçtik. Köprüde çok güzel manzaralı birkaç fotoğraf çektik.
Ee, çarşıda savaş, yani savaş sırasında yıkılmış, daha sonra tekrar büyük ihtimal Tika tarafından yaptıran bir cami gördük. Ee, orada markette bu suyu veya diğer alışverişlerimizi yapamadığımız için önündeki büfeden biraz su alışveriş yaptık. Fakat Sırp kadın çok olumsuz bir yüz ifadesiyle bizden normalde kırk seksen kilometre olan e, suyu, yani kırk euro sent olacak suyu elli sentten bize satmış oldu. Sebebini sorduğumuzda hiç yorum yapmadı. Biz de olayın uzamasını istemedik. Ertesi gün kahvaltı sonrası Bosna Hersek içi turumuzu ve savaş hikayelerini rehberimizden dinledik. İlk olarak Počitelj köyüne gittik. Burada kısa bir gezi yaptık. Meyve satıcıları vardı. Köyün yanında bir nehir vardı. Nehirde tekne turu yapılma imkanı vardı. Şişman İbrahim Paşa e, Camii vardı orada. Orayı gezdik. Oradan sonra Mostar'a geçtik. Mostar'da köprü geçiş yapıldı. Eski köprü hikayesi anlatıldı. Nasıl yıkıldı, tekrar nasıl onarıldı ve benzeri. Çarşıda biraz yürüyüş yaptık. Kaygan taşlardan bahsedildi. Kahve içtik bir yerde. Köprüden atlayanlara baktık. Sonra Saraybosna'ya doğru yola çıktık. Yolda kuzu çevirme mekanında öğlen yemeği molası verdik. Burada çok lezzetli, harika kuzu çevirme imkanı elde ettik. Orada yaklaşık kişi başına yedi euro civarı bir hesapla öğlen yemeğimizi tamamladık. Oradan Saraybosna'ya geldik. Kısa bir şehir turu yaptık. Börek yedik, çay içtik. Ben on euro kadar bozdurdum. Karşılığında yüz on sekiz buçuk kilometre bana verildi. Bunu da orada harcayabildim. Sonra otele geçtik. Otelde klasik olarak tavuk budu, yağsız pilav ve lahana salatası yedik. Akşam yemeği sırasında iki kişilik bir ekipten akşam e, böyle Bosna ezgileriyle ilgili güzel bir tanıtım oldu. Kısa bir müzik ve benzeri e, zaman geçirme imkanı elde ettik. Gezinin bu kısmında sabah kahvaltısının ardından yola çıkıldı. Ee, bir ara tuvalet ve içecek molası verildi. Güzel fotoğraflar çekildi bu mekanda. Güzel bir mola yeriydi, evet. Daha sonra Bosna Hersek ve Sırbistan gümrüklerinden geçildi. Sırbistan gümrüğünde otobüs yolcuları otobüsten inerek tek tek pasaportlarını gümrük görevlisine gösterdi. Orada işlemlerini yaptırdı.
Bir süre sonra yemek molası verildi. Burada köfte, makarna ve benzeri ürünler yenilebiliyordu. Biz cevapi seçtik. on köfteli bir cevapi iki kişi paylaştık. Menüde üç yüz, dört yüz elli, altı yüz otuz gibi rakamlar vardı. Ondan sonra Belgrad'a girdik. Belgrad öncesinde yoğun bir trafik vardı. Otele girmeden önce de biz dedik ki otele girersek bu şehir turu daha geçe kalır. Biz hemen şehir turumuzu atalım, daha sonra otele gidelim. Rehber eşliğinde önce parka gittik. Park bu Tuna ve Sava nehirlerinin birleşme yerine kenarında olduğu için güzel manzarası olan bir yer. Burada fotoğraflar çektik. Tekrar otobüsümüze binip e, otelimize döndük. Otelde çorba vardı. Diğer e, iki konakladığımız yerden farklı olarak klasik olarak da tavuk ve pilavımız vardı. Gezinin son gününde Belgrad'daki otelimizde sabah kahvaltımızı aldıktan sonra Belgrad'a gidip kısa bir çay kahve molası verelim dedik. Birazcık önemli olan caddesinde biraz tur attık. Orada kahve mekanına oturup biraz dondurma yedik. Daha sonra tekrar e, otobüsümüze binip hareket ettik. Bir mekanda durduk. Burada güzel bir mekandı. Bir menü bir ve menü iki gibi hazırlık yapmışlar. Birinci menüde sekiz yüz yetmiş dinar olan bedeli sekiz nokta yedi euro olarak göstermişlerdi. Burada gene e, daha önce anlattığım gibi kuru yüz yirmi yerine yüz olarak algılayıp e, uyguluyorlardı. E, burada da birkaç kişi yemek yedi. İsteyenler ihtiyaç molalarını giderdiler. Daha sonra sınır geçişi yapıldı. Kuzey Makedonya'ya girildi. Üsküp merkezine geçilip kısa bir serbest zamanda bir kısım Ramstore'a gitti. Orada alışverişlerini yaptı. Ramstore'da çok uygun fiyatta şaraplar ve benzeri diğer içecekler vardı. İsteyenler diğer çikolata ve benzeri alışverişlerini yaptılar. Daha sonra da toplanma zamanı akşam yemeği için çarşıya geçildi. Çarşıda güzel bir menü vardı. Menüde öncelikle salata geldi. Sonra bir güveç içinde kuru fasulye geldi iki kişilik. Bu paylaşıldı. Yedili bir cevabi köfte geldi. Yedili İnegöl köfte gibi düşünebilirsiniz. En sonunda tatlı vardı. İçecekler bize aitti. Bir buçuk litrelik bir su için iki euro civarı bir bedel talep edildi. Oradan çıkılıp e, hafif de yağmur atıştırdı. Fakat biz çay mekanına geçtik. Harika bir Türkçe içtik. Türkçe sohbet ettik. Mekan sahibi enteresan bir şekilde bir karpuz almış. Karpuzun altına bir musluk yerleştirmiş. Üstten kapağını açmış. Karpuzları içeriden ezmiş. İçine de bir kısım vodkasını atmış ki akşam demlenmesini gerçekleştiriyordu. Onunla biraz sohbet ettik. Balkan sohbeti o. Güzel bir çay içtik. Harikaydı.
E, ikram etti bir, bir bardak da onlardan e, almış oldum. Sonrasında otobüs hareket saatine kadar Üsküp Meydanı'nda biraz e, zaman geçirdik. Bir yere oturup sohbet ettik, gezinti yaptık. Mısır yiyenler oldu, çay kahvesine devam edenler oldu. Daha sonra otobüse geçtik. Otobüsten havalana giderken rehberimizin le duygusal sohbet oldu. E, rehberimizin eşini kaçırarak evlendiğini anlattı. Onunla ilgili maceralarını anlattı. En son güldük, eğlendik. Bu hikayeyi de dinledikten sonra havalanında vedalaştık. Rehberimiz de rehberimiz yeni bir turunu için beklemeye koyuldu. Biz de check-in işlemlerimizi tamamladık. Duty Free'ye geçtik. Uçak yolculuğu İzmir'e varmış olduk. Teşekkür ederim. Abone olup benim videolarımı e, haberdar olmak için de e, lütfen bildirim ziline tıklayınız. O bildirim zili sayesinde size yeni videolarım daima e, haberdar edecektir. Teşekkür ediyorum.